Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz. Özdeşlik ilkesi bir şeyin kendisiyle aynı olduğunu ve değişmez olduğunu ifade eder. İki çelişik önerme aynı anda doğru olamaz. Bu durum çelişmezlik ilkesiyle açıklanır. Doğru ya da yanlış olan yargılar önermedir. Doğruluk sevgili arkadaşlar bir önermenin gerçeğe uygun olup olmamasına bağlıdır. Genelden özele, kesin sonuç çıkaran akıl yürütme biçimine tümden gelim, tek tek gözlenen olaylardan genel bir sonuca ulaşmaya tümevarımdır. Analoji, iki farklı nesne ve olay arasındaki benzerlikten hareket eder. Mantık hatası içeren, yanlış yönlendiren ve yanıltıcı akıl yürütmelere safsata denir, hatalı akıl yürütmedir. Bir önermenin ya doğru ya da yanlış olacağını, üçüncü bir durumun olamayacağını savunan üçüncü halin imkansızlığıdır. Yeter sebep ilkesi her varlık ve olayları belirli bir neden olması gerektiğini ifade eder. Şimdi kavram açıklamalarına bakalım. En az iki öncül ve bir sonuçtan oluşan mantıksal çıkarım içeren yapı argümandır arkadaşlar, bir oldu. Genelden özele doğru yapılan akıl yürütme biçimi hangisiydi? Tümden gelimde. Özelden genele doğru yapılan akıl yürütme biçimi tam tersi bakın. Özelden genele, bütüne varmak, tüme varımdır arkadaşlar. üç oldu. Anlamlı, doğru yanlış değeri taşıyan cümle önermedir. Yani doğrulanabilen veya yanlışlanabilen yargılardı. İki farklı durum arasında benzerlik kurularak yapılan akıl yürütme biçimi benzerlik dediği için bu analojik yöntemdir. Aynı anda hem doğru hem yanlış olamayacak iki önermenin bir arada bulunamayacağı mantık ilkesi çelişmezliktir arkadaşlar. altı olur. Önermelerin birbiriyle uyumlu ve çelişmez olması durumu sevgili arkadaşlar bu da tutarlılıktır. yedi oldu. Bir argümanın mantıksal yapısının sağlam olması geçerli kurallarla kurulması durumudur. Bu da geçerliliktir. sekiz oldu. Bir, bir argümanın ya da daha doğrusu bir önermenin gerçeklikle uyuşması durumuna doğruluk diyoruz. Ve son olarak akıl yürütme kurallarına aykırı mantık hatası içeren düşünce biçimleri ise hatalı akıl yürütme anlamına gelen safsatadır arkadaşlar.